Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, bineklere bindiğimiz zaman, otomobillere, uçağa bindiğimiz zaman okunması gereken bir dua ayeti var mıdır? Bu sorunun cevabı Kur'an-ı Kerim'de bineklere, binek hayvanlarına, uçaklara, otomobillere, bisiklete, motorsiklete ve diğer gemilere vesaire her türlü bineklere bindiğimiz zaman okunmasını emreden Kur'an'ın emrettiği bir ayet Kur'an'da Zuhruf suresinde 13 ve 14. ayetlerde geçen bir dua ayeti vardır ki şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ ثُمَّ تَذْكُرُوا نِعْمَةَ رَبِّكُمْ إِذَا اسْتَوَيْتُمْ عَلَيْهِ وَتَقُولُوا سُبْحَانَ الَّذ۪ي سَخَّرَ لَنَا هَذَا وَمَا كُنَّا لَهُ مُقْرِنِينَ وَاِنَّا اِلَى رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ. Sadakallahul azim. Bu ayetlerin meali şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ki onların üstüne binerken Rabbinizin nimetini hatırlayınız ve şöyle diyesiniz: Bunları bizim hizmetimize veren Allah yüceler yücesidir. Her türlü eksikliklerden münezzehtir. O lütfetmeseydi biz buna güç yetiremezdik. Muhakkak ki biz sonunda Rabbimize döneceğiz. Bu ayeti kerimenin tefsirinde müfessirimiz şu açıklamada bulunuyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sefere çıkarken bineğine bindiğinde Bismillah deyip atın üzengisine bastıktan sonra bu ayeti okuyarak 3 defa Elhamdülillah, sonra da 3 defa Allahu Ekber derdi. Sonra bu ayetlerde bildirilen Subhanellezi sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbina lemunkalibun ayetini, duasını okurlardı Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Kısacası bir Müslüman herhangi bir bineğe bindiği zaman o bineği, o binek hayvanını, o araçları insanların hizmetine sunan, o araçların yapıldığı madenleri, maddeleri insanların hizmetine sunan, o araçları yapan insan beynini yaratan Allah'a karşı olan şükranını, minnettarlığını, hamdini ifade sadedinde Müslümanın bu binek duasını okuması boynunun borcudur. Okuyunuz dendiğine göre bu bir emir ilahidir. Tekrar edecek olursak, binek duası olarak Kur'an-ı Kerim'de geçen şu duayı okumamız gerekmektedir. Subhanellezî sahhara lena hâzâ Ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbina lemunkalibun. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak bizleri kendisini her daim hatırlayıp zikreden, verdiği nimetler karşısında şükreden, ağzı dualı, gönlü hassas, imanı kavi kullarından eylesin. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin.